Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne video çekiyoruz? Arkadaşlar neydi? Kağıttan uçak yapıyoruz arkadaşlar. Başlıyorum. Şimdi ilk önce arkadaşlar kağıdı böyle yapıyoruz. Tekerle iş yapmak bayağı bir zor. Bir saniye. Ben bunu yapıp geliyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar böyle yaptık. Şimdi böyle iyice bastırıyoruz. Açılmaması lazım. Ve bakın şuralar var ya, şuradaki çizgi birbirlerine tam oturması lazım arkadaşlar. Bakın mesela birisi böyle ya da şöylesi olmaz arkadaşlar. Olur ama uçağınız yamuk gider. Şimdi arkadaşlar şuraya şöyle yapıyoruz. Sonra evet. Arkadaşlar siz böyle yapacaksınız. Diğer tarafında. Ama eşit olmasına dikkat edin arkadaşlar. Eşit olmazsa çünkü uçağınız hiç gitmez arkadaşlar. Ben bunu bir yapayım. Arkadaşlar bu video için sizin için neler şey yapıyorum. Bir videoma like atıp bir beğenseniz sadece sizden tek istediğim şey var arkadaşlar. Ne olur. Başka bir şey istemiyorum sizden. Bakın o kadar uğraşıyorum kağıtlarla neyle arkadaşlar. Benimki arkadaşlar benimki biraz olmadı. Hemen düzelteceğim. Bakın tam da benim dediğim gibi oldu. Daha yeni size anlatıyordum ya arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Bak ikisinin eşit hizada olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu tekrardan yapacağım. Çünkü arkadaşlar öyle olunca uçağınız gitmez arkadaşlar. Ben de kaç kez öyle yaşadım. Yani size öyle sanki bilmiyormuş gibi anlatıyorum gelebilir ama biliyorum arkadaşlar. Çünkü ben kaç kez yaptım öyle oldu. Tekrardan uçağı yırtıp baştan yapmak zorunda kalıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar benimki azıcık düzenli oldu. Hem de azıcık şöyle oldu azıcık. Ona gerek yok. Şimdi bakın arkadaşlar. Kağıdı böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra Böyle. Şimdi bunu tekrardan açıyorsunuz. Bakın. Böyle. Ondan sonra böyle arkadaşlar. Şimdi bununla iyice bastırıyorsunuz. Bakın. Genellikle şuraya. Bakın. Şuralara. Bakın. Burası açık. Gördünüz mü? Ben şimdi bunu ters çevirip öyle bastıracağım. Çünkü tek elim. Ben bilerek sürterek yapıyorum. Çünkü iyice şey olsun diye. Şimdi böyle arkadaşlar. Bunu böyle katlıyoruz. Bir saniye. Kanalıma like atıp bir videomu beğenmeyi unutmayın. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle yaptım. Tamam. Burası şimdi eşit olmayabilir. Merak etmeyin, birazdan ben şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar normal uçak yaptığımız gibi burayı böyle yapıyoruz. Burayı da bunun gibi bununla beraber katlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bunu katlayıp geliyorum. Çok zor ya yapımı. Arkadaşlar Allah rızası için bir kere beğenin, abone olun. O kadar uğraşıyorum. Oh, acayip zor arkadaşlar. Siz benim yerimde olsaydınız yapmaktan vazgeçmiş bile olabilirdiniz. Eğer ki arkadaşlar kağıt yapamıyorum diyenler için bu video. Şimdi katladım. Bakın böyle oldu. Bakın böyle arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar ben bunu bir düzelteceğim. Bakın şöyle ya. Uymuyor arkadaşlar. Siz isterseniz bunu makasla ben bir şekil çizeyim hemen. Siz o şekli yaparsınız. Çünkü ben öyle yapacağım. Arkadaşlar çünkü biraz benim çizdiğim yamuk olabilir. Kusura bakmayın. Yanlış çizdim. Hemen silgiyle düzenliyorum.
Sadece arkadaşlar siz benim yaptığım gibi bir yere çizin. Zaten diğeriyle beraber o kesilecektir. Bakın böyle oldu. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Siz de benim yaptığım gibi yapacaksınız. Şimdi hemen bir büyüklerinizden makas isteyeceksiniz. Ama dikkatlice keseceksiniz. Yerlerinize falan bir yerlere zarar vermeden. Kamu spotu. Elinizi ve hiçbir yerlerinizi kesmeden kullanınız. Hemen arkadaşlar ben şimdi makas alıp geliyorum. Şimdi aldım arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşlar buradan keseceğim. Size göstermeyeceğim. Ben biraz yanlış kestim. Tamam. Kestim arkadaşlar. Bakın böyle oldu. Tabi göremiyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Böyle oldu. Makası da gördünüz zaten. Bakın böyle oldu. Tam da gösterdiğim benim çizgi de çizgi gibi çizeceksiniz kenarlarını. Şimdi arkadaşlar biraz buna o zaman modifikasyon yapalım. Şurada işte Firelli yazısını yazalım. Ondan sonra bir şeyler daha bir şeyler yazalım. Hemen yazıyorum ben. Firelli. Şimdi arkadaşlar yazdım. Firelli logosu böyle değil dersin diyeceksiniz. Evet böyle değil. Şimdi üstündeki şeyi yapacağım. Hemen yapıyorum. Yaptım. Arkadaşlar benimki biraz kötü oldu ama siz bunları yapmaya da bilirsiniz. Şimdi gelin uçağı uçuralım.
Bir saniye. Geliyorum hemen. Şimdi geldim arkadaşlar. Şarjım kaç? Tamam. 14. Şimdi uçağımızı aldık, gidiyoruz. Bir saniye. Kapıyı açayım. Şimdi uçak da iyi uçuyor arkadaşlar. Sanki hiç denedim de. Okuldan da yeni geldim. Video için bakın burada da ben varım. Burada da uçak. Şimdi aşağı iniyorum. İndim. Şimdi aldım. Şimdi arkadaşlar ben sağlak olduğum için kamerayı sol elime alacağım. Uçağı yere koyacağım ben. Koyacağım şimdi. Arkadaşlar bakın. Bak şu ucu var ya, benimki gibi işte yamuk olmayacak. Ben onu düzeltiyorum. Arkadaşlar ucunu böyle düzeltebilirsiniz. Böyle yapıp böyle ondan sonra bükebilirsiniz. Ben öyle yaptım. Şimdi bakın. Bakın. Biraz ben yanlış yere attım. Arkadaşlar. Bakın. Şu telefonu. Telefon koyacak yer yok. Şimdi şu cama koyayım bir. Arkadaşlar bakın. Bunun arkadaşlar ucunun böyle olmamasına dikkat edin. İsterseniz bantlayın, yapıştırın edin ama gene de açılıyor bu. Dikkat edin. Şimdi bakın, gördünüz mü bunu? Bakın hep açınca gördünüz mü? Yamuluyor. Bakın hafif yamukluk var. Onun olmaması lazım arkadaşlar. O olmasa bile aman ondan bir şey olur, bir şey olmaz deyip geçmeyin arkadaşlar. Uçağınız uçmaz. Bakın yamuk görünüyor, gördünüz mü? İşte ondan bir şey olmaz deyip yapmayın.
Direkt böyle yapacaksınız. Ya da uçağını kaç kez düzeltip düzeltiyorsanız olmuyorsa uçağınız çöp anlamına gelmektedir. Boşuna yapmışsınız anlamındadır. Şimdi gördünüz mü? Arkadaşlar gördünüz mü? Ben ucunu arkadaşlar ben ucunu yukarıya kaldırdım şey yapacağım diye. Bakın şimdi bakın şimdi ucu kendiliğinden böyle oluyor arkadaşlar. Bunu şimdi düzelttim tekrardan, bakın. Gördünüz mü? Bir de havanın rüzgarsız olması lazım arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Bakın ta arabanın camında. Şimdi frenimiz. Arkadaşlar. Bakın. Bayağı bir uçuyor. Kanalıma like atıp ve videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldiniz. Bakın uçağınızı arkadaşlar uçurduktan sonra bakın ucunun böyle olmamasına dikkat edin. Eğer ki arkadaşlar bakın ucu böyle, tamam mı? Ben hiçbir şeyini ellemedim. Gördünüz mü? Direkt geri çakılıyor arkadaşlar. Hemen bekleyin. Bak, bir de arkadaşlar bakın gördünüz mü? Ucu yamuk. Şimdi arkadaşlar bir de ucunu düzeltelim. Like atıp ve videomu beğenmeyi unutma. Bak iyice bunu arkadaşlar bastırarak düzeltiyorsunuz iyice. Çünkü bunu kaç kez yapsanız gene açılır. Bakın gördünüz mü? Yamuk. Onun olmaması için bakın böyle ya. Bunu direkt az daha kaldıracaksınız. Gördünüz mü? Böyle oldu. Bakın. Onun ucu hafif böyle olabilir. Ondan bir şey olmaz arkadaşlar. Ama şu ucu var ya, onun düz olmasına dikkat edin. Böyle, böyle içine girip çıksa bile bir şey olmaz arkadaşlar. Bir de böyle deneyelim. Bakın. Gördünüz mü? Dümdüz gidiyor arkadaşlar. Bakın. Bak ucunu düzledim arkadaşlar. Bakın. Böyle dümdüz gidiyor. Hani nerede derseniz gördünüz mü? Bak. Peki bak. Ucu böyleyse bakın.
Çöp. Şu anda benim uçağım da öyle oldu. Arkadaşlar. Uçağımı size göstermek için öyle yaptım. Şimdi arkadaşlar uçağım bozuldu. Şimdi tekrardan düzelttim bakalım. Gördünüz mü? Oldu. Kanalıma like atıp videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bay bay.